Arkadaşlar paket açıyorum. Sizinle birlikte. Gelin. Hala abone olup like atın arkadaşlar. Öncekinde soğan demiştik. Bu bunda ise kavun yazın arkadaşlar chat'e. Kavunla doldurun. Bastım ya da basmadım. Abone olup like atın, abone olup like atın. Bastım. Ya çok kötü bir şey çıktı. Ya kaleci mi ben? Kaleci istemiyorum. Ama yedeklere koyarız ya. Kaleci istemiyordum ama inşallah satılabilirdir. Abi ben kaleci istemiyorum ki. Arkadaşlar bakalım sizinle birlikte nereye koyabiliriz. Yedeklere koyarsak gene atlatıyor mu bu? Anasını eksi bir gen yapıyor. Muslera'nın yerine de koyarsak eksi bir gen yapıyor. Bilgilerine bir bakalım. Ananı, ben Muslera yerine bunu yükselseydim ya. Adam bayağı iyi lan. Bununla olur ha. Ben bunu hallederim. Dur bir satışlarına bakalım. İnşallah satılıyordur. İnşallah satılıyordur. Ben bunu kullanmam. İnşallah satılıyordur. Satıl satıl satıl. Lütfen satıl. Lütfen satıl. Yahu satılmıyor. Satılmıyor. Nerede o? Nerede o bizimki? Aha işte burada ya. Satılmıyor ya. Ama olsun arkadaşlar. Yedek bir kalecimiz de oldu. Hadi bir el atalım. Hmm, doksan sekiz geniniz arkadaşlar. Önceki FIFA videomda doksan sekiz gen olmuştuk arkadaşlar. O doksan altılık sol orta saha yani Mo oyuncusunu mu ne çıkartmıştık hatırladıysam. Hatırladığıma göre sol orta saha oyuncusu Mo oyuncusunu çıkartmıştık ve onu yerleştirdiğimizde bize doksan sekiz gen yapmıştı. Karşı takım Hamza. Sana saplayacağım kardeşim. Karşı takım tabi efendim. Atağı çok pis ha. Hadi gari gir. Atağı çok pis arkadaşlar adamın. O nasıl saldıracak? Aa benim çıkarttığım kaleci lan galiba. doksan sekizlik çıkarttım. Ya abi bir de bak bana başlattırmıyor hocam. Hocam bak sizde bir bir şey demeyeyim de.
Ya abicim ya, Bellingham'ı durdurmazsak. Ha doğru. Bizim kalecim yüzlük Muslera'ydı değil mi tutar? Yürü be kompresim. Ver lan pasını kompresim. Aç ortanı. Vur şut. Anasının ya. Şutu vuramadı adam. Ayaksız. Şöyle bir. Anasını satayım. Bellingham bir çık. Bok Bellingham. <laughs> O kalkmıştı biliyorsunuz. <laughs> Ya Bellingham bir git ya. Ben ne yaptım lan daha yeni? Sanki bile bile kendi kaleme doğru götürmüş gibi oldum der neyse. Kompresi bulun abi. Ya abi ben bizimkinleri emekli yapıyorum. Yeni adamları getiriyorum. Bizimkinler bok gibi oynuyorlar. Evet arkadaşlar, bok gibi oynuyorlar. Ananı sattım, ben oraya mı kaydettirdim? doksan atıyor adamlar ya. Adam bence doksan dokuz gen falan filan olabilir. O adamın geni benden daha da fazladır. Büyük ihtimal. Anasının ya. Şu Lewandowski'yi alabilir miyiz? Lewandowski forvet mi? Anasını satayım ya. Arkadaşlar futbolcuları biliyorum ama mevkilerini karıştırıyorum. Çünkü hiç bakmıyorum. Sadece adlarına bakıp gidiyor. Di Maria yaparsın koçum ama internetim kasmış bile. Ha, öf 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 arkadaşlar. Arkadaşlar yarın bir paket açılımı videosu daha gelecek. Veya getirmeye çalışacağım. Çok iyi olacak ya. Ama şöyle kötü şeyler vermese. Birazcık düzeltsem be. Birazcık düzeltsem bir FIFA'cım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarın iki bin mücevher veriyor oyun. O yüzden yarın bir tane daha açacağım dedim. Şu an zaten iki binlerimde var arkadaşlar. Vur mal vur. Pas atacağım lan geri zekalı.
Aha yedik. Ona. Onu da yese, yemeseydik. Kaleciye ee, bana yüz dörtlük kaleci verseler de çıkartmazdım. yüz dörtlük Neuer verseler de hala bunu koyardım. Oğlum o daha da iyi olacağı için o, o bunların da aman koyardım işte arkadaşlar. Vallahi benim yanında. Arkadaşlar internetim şu an bok gibi çekiyor. Oha, bu kadar kötü internet çekmesi olamaz. Oynayamıyorum abi. Matip sen de yerden kalk be koçum. Ay anasını satayım ya. Nereye gidiyorsun abicim, pas pas. Uy, çok kötü oldu. Mert bir yandan mesaj da atıyor. Ah, gerilmeye başladım. Bu ne? Yeniden bağlanıyor bakın arkadaşlar. O kadar kötü bir internetim çekiyor ki. Zaten arkadaşlar bakın şuradan gözükebilir. Ay anasını satayım. Bakın pardon arkadaşlar, burası değil. Şuradan gözüküyor. Anasını satayım ya. İşte bak şuradan. Bakarsınız işte oraya. Arkadaşlar bu ne? Şöyle pas ver, pas ver, pas. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Hadi bay bay veya durduruyorum. Evet arkadaşlar maç bitti. Yenildik tabii ki. Görev modunda ne varmış bu? Hmm. Boş ver. Gelin sizlerle birlikte uzatma paketlerini de açalım. Ondan sonra bitirelim. Bir tane arkadaşlar ben girdi. Ha bak girdi direkt bas bas bas. Bunlardan bir şey çıkmıyor, o yüzden like'la abone istemeyeceğim. Hmm, bence bu.
Tamam kardeşim, ben seni sonra alırım. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izleyenler yorumlara portakal yazsınlar arkadaşlar. Buraya kadar izlediğinizden emin olayım. Buraya kadar izleyenler yorumlara portakal yazsın. Hadi bay bay.